Saadet Partisi'nin rutin olarak gerçekleştirdiği haftalık basın toplantısında konuşan Odunpazarı İlçe Tanıtım ve Medya İletişim Başkanı Osman Çalışkan, hedefinde Gazze'de sürdürülen insanlık dışı katliamlar vardı. Osman Çalışkan aynı zamanda Türkiye'de artan şiddet olaylarından dolayı da hükümeti eleştirdi.
Saadet Partisi'nin haftalık basın toplantısında gündem, Gazze'deki insanlık dışı katliam, ülkemizdeki artan şiddet olayları ve ekonomik sorunlardı.
Sebebi.
Parti binasında gerçekleştirilen basın açıklamasında konuşan Odunpazarı İlçe Tanıtım Medya ve İletişim Başkanı Osman Çalışkan, İsrail'in Gazze'ye yönelik soykırımına karşı artık söz bitti, icraat zamanı dedi.
Elbette bütün zulümler her geçen gün etkisini arttırarak devam ediyor. O halde bu katliamları durdurmak için atılması gereken adımları zamanında caydırıcı bir şekilde atmak gibi bir mecburiyetimiz var. 7 Ekim 2023'ten bu yana atılması gereken adımlar eğer zamanında atılmış olsaydı diplomatik manada bugün Filistin'deki zulmü İsrail hiç olmazsa biraz azaltmış olacaktı. Ama gelinen noktada zulüm bütün şiddetiyle devam ettiğine göre maalesef ve maalesef iktidarın aylar sonra atmış olduğu ticareti kesme adımlarının da çok, çok da etkili sonuçlar doğurmadığını üzülerek görüyoruz. Dolayısıyla artık bundan sonra söz bitti, icraat zamanı.
Çalışkan, ülkemizde son zamanlarda artan şiddet olaylarıyla ilgili de konuştu.
Kınamak, protesto etmek milletin işi, icraat yapmak, caydırıcı önlemler,
Türkiye'nin anayasa tartışmalarının ötesinde başka bir gerçekliği var. Bunun üzeri başka gündemlerle örtülemez diyen Çalışkan, ülkedeki sosyal çürüme ve artan şiddet olaylarına dikkat çekti.
sosyal çürüme ve artan şiddet. Güvensizlik hissi her bir vatandaşımızı sarmış durumda. Bunu son dönemde çok sık kurduğumuz cümlelerden anlayabiliriz. Narin'in katili kim? Rojin'in başına ne geldi? Şehit polisimizin katili kaç yıl ceza alacak? Savcımızın makamında kim niçin tehdit etti? Şu sorulara bakar mısınız? Çok acı ama bu soruları tüm Türkiye soruyor.
Çalışkan, sorunun infaz yasasındaki açıktan kaynaklandığını belirtti.
Bu caniler bu cesareti nereden buluyor? Bu cesareti maalesef mevcut infaz yasamızdan buluyorlar. Öncelikle şunu ifade etmek isteriz. Türk Ceza Kanunu elbette pek çok ceza için dünya ortalamasının üstünde cezalar öngörmüştür. Fakat bu cezaların infaz noktasında büyük bir açık bulunmaktadır. Sorun infaz yasamızdan kaynaklanmaktadır.
Çalışkan, Türkiye'deki ekonomik sıkıntılara da değindi.
Türk İş'in Eylül 2024 raporuna göre açlık sınırı 19.830. Yani bu ülkede 19.830 TL'nin aşağı ücret alan herkesin açlığa mahkum olduğu bir orana tekabül ediyor. Yoksulluk sınırı 64.595, bekar çalışanın yaşama maliyeti ise 25.706. Bu rakamların olduğu bir Türkiye'de vatandaşlarımıza 17.000 lira, 12.500 lira emekli maaşı ve 1.000 lira, 2.000 lira, 3.000 lira, 5.000 lira gibi sosyal yardım ücretlerine mahkum etmek en hafif tabiriyle vicdansızlıktır, merhametsizliktir.